Ailen sana terbiye vermedi mi?
Evet, ailem bana terbiye vermedi. Annen sana verdi mi peki? Herkese kötü davranıyorsun. Sürekli kibirli kibirli dolaşıyorsun. Bu yüzden, bu davranışları yüzünden annen seni terk etti.
Çok yakında İman'la evleneceğim.
İman mı? İmanla mı? Ne diyorsun sen? Aklın başında mı?
Tamamen mantıklı ve aklı başında söylüyorum. İman'la evlenmeye karar verdim.
Oğlum İman, İman Fasih'in karısı, senin kayınbiraderinin karısı.
Çok yakında olmayacak anne. O da Fasih'ten boşanıyor.
Evlenmeye mi niyetlendin? Sana bir açıklama yapmalıyım. Seninle evlenmeye niyetim falan yoktu. Benim peşimde olan sendin.
Daniyal ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun sen? İlişkilerin kutsallığını da mı unuttun?
Lütfen Allah aşkına bana ilişkilerin kutsallığının dersini verme. Onunla evlenemeyecek kadar yasal bir ilişkim yok anne.
Oğlum, Fasih. Fasih'i hiç düşündün mü? Öğrendiğinde ne hissedecek? Onun karısına göz koydun. Sen nasıl bir adam oldun böyle, nasıl?
Öğrenirse bırak öğrensin anne. Benim onunla mutlu olmadığım gibi o da Fasih'le mutlu değil. Bir gönül sevinci bile yaşayamadığımız bu ilişkide neden zorla kalalım?
Ben kocamı terk etmedim. Aşk konuşmalarınla beni kandırdın.
Oğlum bu kadar kalbi kırdıktan sonra o ilişkiye ulaştığında o ilişki sana mutluluk verecek mi?
Rabia gibi bir kadınla kalmalıydın. Benimle evlenmene ne gerek vardı? Bu evde oturup kocasını bekleyen kadınlardan değilim ben.
Daniyal. Daniyal çok pişman olacaksın, çok pişman olacaksın. Bir gün oğlum.
Pişmanlığı yaşayacağız. Ama merak etme, sana geri dönmeyeceğiz anne. Bak anne, lütfen kabul et. Ben Rabia'yla bir an bile mutlu olamadım anne. Lütfen hayatımı kendi isteğime göre yaşayayım lütfen.
O zaman git. Nasıl istersen öyle yap. Git ve hayatını yaşa. Ne diyorsun sen? Zaten kararını vermişsin oğlum.
Çünkü anne senin rızanın da olmasını istiyorum, anlasana.
Benim rızam mı? Öyle mi düşünüyorsun? Ha? Seni destekleyeyim mi? Rabia ve Fasih'in hayatını mahvettiğin ve yok ettiğin için seni mi destekleyeceğim?
Tabii ki hayır. Tabii ki beni asla desteklemeyeceksin. Çünkü senin için o ve kardeşi gerçek ve tek oğlundan daha önemli.
Hayır.
Sen, sen benim için çok değerlisin. Ama, ama ikisinin de kederli olduğunu göremem. Asla. Beni tanıyorsun, anneni çok iyi tanıyorsun.
Anne bak. Bence bu tartışmanın bir çözümü yok, anlıyor musun? Sen bana Fasih'le konuşacak mısın yoksa konuşmayacak mısın onu söyle. Onu hemen ara ve konuş onunla.
Kesinlikle olmaz. Fasih'le konuşmayacaksın. Aksine gözlerindeki bağı çıkar ve birazcık da oğlunu düşünmeye başla bakalım. Bütün bunları öğrendiğinde ne kadar rahatsız olacağını düşün. Bütün hayatı boyunca seni affetmeyecek, hayatı boyunca seni sevmeyecek.
Selamün aleyküm baba. Eğer bana geldiysen unut gitsin, seninle gelmeyeceğim.
Daniyal böyle yapma. Geri dön, her şeyi mahvedeceksin oğlum.
Fasih birazdan Iman'ı da alıp aşağı inmezse o zaman ona öyle bir muamele yaparım ki hayal bile edemez.
O Fasih'in karısı oğlum. Onu her zaman istediği gibi sorgulamaya hakkı var.
Onun karısı olarak kalmak istemiyor. Neden bu ilişkide ısrarcısın?
Onunla evli kalmak istese de istemese de şimdilik unut onu. Evlilik sözleşmesinde o maddede var.
Fasih, bugün ve hemen şimdi İman'dan boşanmak zorunda kalacak.
Fasih de böyle utanmaz bir kızı tutmak istemiyor zaten. Evli olmasına rağmen görümcesinin kocasıyla ilişki yaşayan bir kadın bu.
Suçu sadece ona atma. Bu karar ikimizin kararı. Eğer ikimiz de ilişkimizden memnun değilsek, iyi bir evlilik değilse o zaman neden zorla evliliğimize devam edelim?
Söylediğin doğru oğlum, bu yüzden doğru. Böyle bir ilişki sadece sona ermek zorundadır.
Sen sadece benim senin önünde Rabia gibi eğilmemi istiyorsun. Sana hizmet etmemi istiyorsun. O zaman bu sadece seni yanlış anlaman. Çünkü ben öyle değilim. Ben şımartılmaya alışmışım. Şımartmaya değil. Sen beni hoşnut edeceksin. O kişi kim olduğunu sanıyor. Biraz serveti olsa bütün dünyanın ona boyun eğeceğini mi sanıyor? Herkes onun kölesi olarak mı kalacak yani? Çok büyük bir hata yaptım. Bu kötü huylu insanla evlendim. Görünüşe göre gerçekten çok mutsuz olmuş. Kendisi bana kötü davrandı ve sonra kendisi de hoşnutsuz oldu. Ve annesinin odasına gelip uyudu. Sadece onu kırdığımı ve şimdi onu hoşnut etmem gerektiğini anlamamı sağlamak için neden onu hoşnut edeyim ki? Daniyal! Daniyal! Annenin odasına gelip uyumaya ne gerek vardı?
Kendi isteğim.
Ama dışarıdakiler ne söyleyeceklerini tahmin edebiliyor musun? Ya şu Rehmat anneni arayarak haber vermiş olmalı.
Ne düşünecekler? <laughs> Sadece kimsenin başını kaldırmaya cesaret edemediği kişi karısının elinden iğrendikten sonra odasından çıkıp yatıyor.
Sen bütün suçu sadece bana at.
Bak Iman, benim sana uygun olmadığımı düşünüyorsan o zaman lütfen beni terk et.
Seni terk mi edeyim? Nereye gideyim?
Ailenin evine git. Orada ideal birini bul. Senin yaşında olan. Tamam mı?
Bana sevgin bu kadar mıydı? Bitti mi?
Benim sevgim aynı Iman. Ama sen değiştin. Bu yüzden uzun süre birlikte kalabileceğimizi sanmıyorum.
Neden birlikte kalamıyoruz? Bu ilişkiyi bitirmemi mi istiyorsun? Bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Tamam. Ağlama lütfen. Sil gözyaşlarını. Ağlarken hiç iyi görünmüyorsun.
O zaman neden beni ağlatıyorsun?
Çünkü her konuda çok tartışıyorsun.
Kendi hakkımı arıyor olmanın tartışma olduğunu mu sanıyorsun?
Bak, kadınlar her zaman suskun ve cana yakın olmalıdır. Böyle kadınlar sevilir.
Zaten siz erkeklerin zihniyeti hep aynı.
Dinle, artık tartışmak istemiyorum. Bu kavgayı bitirmek istiyorsan o zaman yarın iyi bir jinekologdan randevu alacağım, tamam mı? İkimizin de gitmesi gerekecek. Bu kadar. Daha fazla tartışmayalım lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.